Bire bakalım. Bir mağazada etiket fiyatları aynı olan A ve B marka iki şampuan satılmaktadır. Bu mağazada yapılan bir kampanyada A marka şampuandan bir tane alana ikincisi %30 indirimli. B marka şampuan ise etiket fiyatı üzerinden %20 indirimli satılmaktadır. Bu mağazada A marka şampuandan iki tane, B marka şampuandan 3 tane alan birinin A marka şampuanlara ödediği para B marka şampuanlara ödediği paradan 24,5 lira daha azdır. Buna göre bu şampuanlardan birinin etiket fiyatı kaç liradır diye sorulmuş. Şimdi bu bir alana ikincisi %30 indirimli. Birincisi 10x alır. İkincisini de 7x alır. 17x lira öder. Burada ise her şampuandan %20 indirimli satılacak. 3 tane alırsa 3 tane 8x'ten 24x lira öder. A markaya ödediği daha azmış. Kaç para? 24,5 lira. 24,5'u buraya eklersek dolayısıyla 7x eşittir 24,5 yapar. Bize birinin etiket fiyatını soruyor. 10x'i soruyor. 10x kaçtır? 245'i 7'ye bölersem 7 kere 3 21, 35, 5 kere 7 35 olduğu için 10x 35 lira yapar. Etiket fiyatı 35 olarak bulunur. Doğru seçenek Denizli'dir.